Pergel yardımıyla otuz derecelik ve altmış derecelik açılar çizme uygulamasını anlatacağım. A B doğrusunu zaten soruda vermiş. Biz pergel aralığını A B doğrusunun yarısından biraz az olacak şekilde ayarlıyoruz ve bir tane yay çiziyoruz. Çizmiş olduğumuz bu yay A B doğrusunu kesiyor ve kestiği noktaya C noktası diyoruz. Daha sonra pergel aralığını yine hiç bozmadan C noktasına pergelimi yerleştiriyorum. Ve bir yay daha çiziyorum. Ve bu yayın da yine kestiği noktaya, iki yayın kesişim noktasına bu sefer D noktası diyorum. Ve pergel aralığımı yine hiç bozmadan bu sefer D noktasına pergelimi yerleştiriyorum. Ve bakın bu sefer diğer yayı kesiyorum ve buraya da E noktası diyorum. Bundan sonra ise A noktamızla D noktamızı şu şekilde birleştirdiğimizde altmış derece, A noktasıyla E doğrumuzu birleştirdiğimizde ise otuz derecelik açılarımızı böyle elde etmiş oluyoruz.